Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için hem yapımı çok pratik hem de oldukça lezzetli çok güzel bir tatlı tarifini hazırladım. Deniz kestanesi tatlısı mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tarifime tatlının şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Derin bir tavanın içine 2 su bardağı toz şekeri koydum. Üzerine 2 su bardağı su ilave ediyorum. Hemen ardından içine bir dilim limonu koyarak şekerin erimesi için şöyle bir karıştırıyorum. Şerbetimi bu şekilde ocağa alacağım. Kaynamaya başlayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağımı orta ateşe alacağım ve orta ateşte 12 dakika kaynatıp daha sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Tatlımızın hamuru için oda sıcaklığında yumuşamış 125 gram tereyağı veya margarini yoğurma kabının içine koyalım. Hemen ardından bir adet yumurta, yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı ince çekilmiş ceviz içi. Dilerseniz ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Bir paket vanilya ve 1,5 yemek kaşığı kakaoyu içine ilave edip bu malzemelerimi elimle güzelce karıştırmaya başlıyorum. Kullandığınız tereyağı veya margarinin mutlaka oda sıcaklığında yumuşamış olmasına özen gösterin. Bu sayede işinizi çok daha kolaylaştırmış olacaksınız. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra bir su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu da içine ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. En son ne kadar un kullandığımı tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşacık güzel bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur yoğurdum. Toplamda bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden unumuzu azar azar ilave etmemizde fayda var. Hemen tatlılarımın şeklinde vermeye başlıyorum. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp ilk önce elimle biraz sıkıyorum. Daha sonra yuvarlayıp fırın tepsisinin içine alacağım. Ardından mavi haşhaşa bulayacağım. Dilerseniz bu şekilde yuvarladıktan hemen sonra mavi haşhaşa bulayıp daha sonra fırın tepsisine alabilirsiniz. Ama ben hepsini yuvarladıktan sonra mavi haşhaşa bulamayı tercih ettim. Bu sayede hamurumuzun içine haşhaş bulanmamış oluyor. Yine de tercih sizin istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Tatlılarımı güzelce yuvarladıktan sonra şimdi iyice mavi haşhaşa buluyorum. Burada yarım su bardağına yakın mavi haşhaş var. Tatlılarımızı iyice bulayıp tekrardan tepsinin içine alıyorum. Bu arada tepsimi de yağlamadım. Onu da hemen sizlere belirtmiş olayım. Bu şekilde bütün tatlıları haşhaşa bulayıp hazırlamaya devam edeceğim.
Tatlılarımı kısa süre içinde şekil verip bitirdim. Şimdi üzerlerine bu şekilde ceviz koyuyorum. Dilerseniz ceviz yerine fındık veya badem de kullanabilirsiniz. Ya da isteğe bağlı sade bir şekilde de fırına verip pişirebilirsiniz. Üzerine cevizi koyup çok hafif bastırıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve tatlılarım neredeyse hazır artık. Bu şekilde önceden ısıtılmış 170 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 25 dakika kadar pişmeye götüreceğim. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Tatlılarımı güzelce pişirip fırından çıkardım ve ilk sıcaklığının çıkması için 1-2 dakika dinlendirdim. Çok fazla değil, 1-2 dakika dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Soğumuş olan şerbetin tamamını güzelce üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde yavaş yavaş tatlılarımızın üzerine şerbeti dökelim. Tatlılarımın şerbetini üzerine gezdirdim. Tamamını çekinceye kadar bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Tatlılarım şerbetini çekti. Üzerini süsleyip hemen kıvamında sizlerle paylaşacağım. Tatlılarımı servis etmeden önce hemen bir tanesini sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu tatlıda dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi hamurunuzun ne çok sert ne de çok yumuşak olması gerekiyor. Eğer çok sert bir hamur yoğurursanız şerbetini istediğiniz gibi çekmez. Çok yumuşak olursa da gereğinden fazla yayılmış olacak. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Onun dışında tatlımızın yapımı çok pratik ve gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. Hemen kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Tatlının kıvamını da şöyle sizlere göstereyim. Bakın şerbetini gayet güzel bir şekilde çekmiş, tam olması gerektiği gibi. Eminim denedikten sonra sizler de lezzetini çok beğeneceksiniz. Daha önce de belirttiğim gibi hem yapımı çok pratik hem de oldukça lezzetli, çok güzel bir tatlı tarifi. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.